Teletel, Yapı Kredi ile aranızdaki 24 saat açık özel...
Renkli bir kişiliğe sahip olduğumu söylüyor. Çok doğru. Evimi rengarenk döşedim. Bir de Telefunken televizyon aldım. Peşin fiyatına 4 taksitle. Renkleri capcanlı. Üstelik bir de Alcatel cep telefonu hediye ettiler. Alcatel'ler renk renk. Mavisini seçtim. Turkcell kartı ve hattı da dahil. Acaba diyorum bir müzik seti alsam da Ayşe'ye kırmızı Alcatel hediye etsem mi?
Telefonkenle hayatına renk kat.
Telefunken, görüntü ve ses teknolojisinde uzman.
Evet, kollar, şimdi bacaklar, hep beraber, tempo!
McDonald's'ta bugünlerde çok yoğun bir hazırlık var. Nefis McChicken tavuklu sandviçi çok özel bir fiyata sunmak için. Sadece 350 bin lira. McChicken'ı mutlaka deneyin.
Başarıyı Hatemoğlu'yla yaşayın. Hatemoğlu.
Hiç ilginç bir şey yok. Bu akşam kapatsak şunu.
Okey.
Okey.
Okey mi? Okey.
Bizse dünya onu giyiyor.
Okey mi? Okey.
Hoş geldin. Günün nasıl geçti?
İyi, her günkü gibi. Senin?
Yorucu ama iyi haberim var.
Yoksa?
Evet, büroda artık şef oldum.
Çok sevindim, hak etmiştin. Baba, ödevimi imzalar mısın?
Tabii benim çalışkan kızım.
Öyle şeyler vardır ki size her zaman yakındır. Erdem Çamaşırları, iç giyimin adı.